Bugün Kasım ayı toplantımızda bir aradayız. Kasım ayı her yıl bizim için hüzünle başlıyor. Pazartesi günü sabahı saat 9'u 5 geçe Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü her yıl olduğu gibi sevgi, minnet ve saygıyla andık. Galatasaray'ımız Ulu Önderimizin koyduğu hedefler doğrultusunda yürümeye ve bu ülkenin insanlarını gururlandırmaya devam edecektir. Ulu Önderimizin ruhu şad olsun. Değerli Hazirun, futbol takımımız sene başında koyduğumuz hedeflerden milim şaşmadan yoluna devam ediyor. Özellikle Avrupa'da yakalamak istediğimiz bir başarı var ve bunun peşinden koşuyoruz. Bunun için önemli bir adım olan Ajax maçında takımımız galip gelerek hepimizi gururlandırdı. Bu başarının devam edeceğine ve bizi daha ileriye götüreceğine de yürekten inanıyorum. Ligdeki son maçımızdaki sonucu bir iş kazası olarak görüyorum. Takımımız puan farkıyla liderliğini devam ettiriyor. Hem ligde hem kupada hem de Avrupa'da yolumuza sonuna kadar inanarak devam edeceğiz. Değerli Hazirun, bildiğiniz üzere Türkiye Futbol Federasyonu'nun bahis soruşturması ile ilgili olarak iki futbolcumuz Profesyonel Disiplin Kurulu'na sevk edildi. Kulübümüz süreci dikkatli bir şekilde takip ediyor. Türk futbolunun tertemiz olması için gerekli bütün faaliyetleri de destekliyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken husus, sapla samanın birbirinden ayrılmasıdır arkadaşlar. Bahis oynayan futbolcuların cezalandırması tabii ki gerekir. Ama seneler önce bahis oynamış bir futbolcunun bir hafta evvel oynayanla aynı kefeye konmaması gerektiğini de düşünüyorum. Bu genç insanların kişilik haklarına ve Türk futbolunun marka değerine zarar vermeden bu konunun sonuca ulaştırılması gerektiğini de düşünüyorum. Çok dikkat edilmesi gereken bir konu. Yaşadığımız süreçte bildiğiniz gibi üst seviyede bir hakemimiz hakkında çıkan haberler Kamuoyu tarafından yanlış anlaşılmış ve bir linçe sebep olmuştur. Demek ki bu şekilde açıklamalara gidildiği zaman önceden incelenmesi, irdelenmesi, faaliyetlerin neye mal olduğunu, nasıl bir faaliyet içinde olduğunu önceden tespit etmek lazım. Burada işaret etmek istediğim şey de o, tamamen odur. Çünkü bu bahis konusunun nereye gittiği, nasıl olduğu çok farklı pencerelerden bakıldığı zaman farklı neticeler veriyor. Onun için tümünü bir potaya koyup bu potada haklı haksız kararların alınması, bu potanın içinde gencecik insanların geleceklerinin tahrip edilmesine de karşıyım. Evet, ceza almaları disiplin yönetmeliği gereğidir. Hiç kuşku yok. Ama işin içinde derecelendirme yapılması lazım. Bu yapılmadan açıklanan şeyler sadece o genç insanların geleceğine değil, Türk futboluna da zarar vermektedir. Bazı bizle beraber 3 takımımız şu anda Avrupa Liglerinde oynuyor. Buradan çıkan ön yargılar bizim maçlarımıza etki edecektir. Onun için değerli Haziran, konuyu inceleyen, konuya karar verici mercilerin bu konu üzerinde çok hassas olması gerektiğini düşünüyorum. Kurunun yanında yaş da yanmasın. Şimdi değerli Haziran, tabii divan kurulumuz her ay toplanıyor. Her ay ben ve arkadaşlarım buraya sizin huzurunuza gelerek sizlere yaptığımız işler hakkında bilgi aktarıyoruz. Sizlerin eleştirilerini alıyoruz. Dolayısıyla bu rutin her ay yapılması gereken bir husus. Elbette ki ben ve arkadaşlarım sizin huzurunuza geldiğiniz zaman yaptığımız işleri anlatacağız. Yaptığımız işlerdeki gelişmeleri anlatacağız. Dolayısıyla buradaki yapılan konuşmalarımız, sizlere verdiğimiz bilgilerin bu çerçevede taşıdığımız sorumluluğun gereği olduğunu düşünmenizi istirham ediyorum.
Biz ne yapıyoruz? Galatasaray Spor Kulübü olarak sportif faaliyetlerimizin dışında da Galatasaray'ımızın geleceğini hazırlamak üzere projeler üretiyoruz. Ve bu projelerin gerek finansal açıdan kulübe destek vermesi, kulübün geleceğine destek vermesi veya tesisleşme açısından da kulüpten yetişecek genç sporcularımıza daha mükemmel şartların sağlanması için. Ben ve arkadaşlarım kendimizi sizleri bu konuda şeffaflığımız çerçevesinde sizlere ifade etmek zorundayız. Bunun başka bir anlama çekilmesi, başka türlü anlaşılmasını da kabul etmiyorum. Örneğin en önemli projelerimizden bir tanesi bildiğiniz gibi Aslantepe Vadisi'ndeki yaptığımız spor kompleksi. Hemen stadımızın yanında, çok değerli bir arazi üzerinde basketbol, voleybol, yüzme ve salon sporlarına hizmet edecek bir kompleksin yapmak üzere harekete geçmiştik. Daha önce de ifade ettim. Tabii güncel bazda gelişmeler oluyor. Ben de bunları size aktarmak üzere huzurunuza geliyorum. Ve bunun da benim sizlere karşı borcum ve mecburiyetim olduğunu da düşünüyorum. Aslantepe Vadisi'nde bildiğiniz gibi geçen divanda da bahsettim. Mimari projeyi yapmıştık. Ve prosedür gereği arazinin 49 yıllığına Galatasaray Spor Kulübü'ne tahsis edilebilmesi için bize bir ön süre tanıdılar. Bu ön süre çerçevesinde bizim gerekli projeleri Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sunup onların onayını alıp bilahare inşaat ruhsatı almak üzere de ilgili mercilere başvurmamız gerekiyor. Biz projelerimizi bundan 2 ay, 2,5 aya kadar Gençlik ve Spor Bakanlığı'na sunmuştuk. Bundan 2 hafta evvel zannediyorum. Oradan onay geldi ve şimdi mimari projenin yanında statik, mekanik, elektrik ve dekorasyon projelerinde ilgili mercilere hazırlıyoruz. Öyle umuyorum ki çok kısa bir süre sonra inşaat ruhsatını almış olacağız. Ve burada bu spor kompleksinin yapılabilmesi için önümüzde belli bir süre var. Bu süre içinde orada inşaata başlamak durumundayız. Hiç gecikmeden değerli Hazirun, orada kazmayı vuracağım. Çünkü artık bu bizim mecburiyetimiz, böyle güzel bir projeyi sonuçlandırmak için başlamamızın da gereğini vurgulamak istiyorum.
Tabii her zaman olduğu gibi de buradaki yaptığımız bu faaliyetimize de sizlerden bir destek rica ediyorum. Değerli Hazirun, bildiğiniz gibi Florya'daki tesisimizi, futbol tesisimizi Kemerburgaz'a taşımak üzere çok önceden harekete geçmiştik. Orada A yapı, profesyonel takımımız için olan yerleşkeyi zaten aylarca önce bitirdik ve takımımızı oraya taşıdık. Şimdi sıra altyapı tesislerimizi de buraya taşımak için faaliyete geçtik ve burada da inşaata başladık. Dolayısıyla buradaki ruhsat çalışmalarımız da bitti. Eyüp Sultan Belediyesi'nde bu çalışmalarımızın sonucunu alıyoruz. Pasifik Holding'le yaptığımızda maliyet artı kar sözleşmesi çerçevesinde de inşaata başladık. Orada şantiyemiz şu anda kuruldu ve çalışmalarımız devam ediyor. Burası da Galatasaray için çok önemli bir tesis. Esas en büyük asetimiz olan futbolun önümüzdeki yüzyıllara taşınabilmesi için burada futbolumuza hizmet edecek gençlerin yetiştirilmesi için mükemmel bir tesis oluyor. Galatasaray Adamız, değerli Hazirun, bildiğiniz gibi Galatasaray Adası'nda büyük bir yenileme yaptık. Adanın yenilemeden evvelki durumunu sizlere burada görsellerle anlatmıştım. Büyük bir kısmının yenilemesini bitirdik. Şimdi sırada yüzme havuzunun etrafında gene kazıkların çürümesi sonucu tehlike arz eden bir küçük bir kısmımız var. Şimdi sezonun bitmiş olması nedeniyle buradaki yenilemeyi de yapmak üzere harekete geçtik. Bütçemizi hazırladık ve bu yenilemeyi de yapıp adanın bundan sonra rutin bakımların dışında bu tip şeye ihtiyacı kalmadan uzun süreler sizlere, değerli üyelerimize hizmet etmesi için her türlü hazırlığı yapıyoruz. Mecidiyeköy'deki projemizde faaliyetlerimiz devam ediyor. Hedefimiz Nisan ayı sonu itibariyle, Nisan 2026 sonu itibariyle buradaki inşai faaliyetimizi bitirip bize destek vererek buradan gayrimenkul satın almış olan değerli kardeşlerimize de teslimatları yapacağız.
Bir diğer husus da bildiğiniz gibi Kalamış tesislerimizle ilgili söylemek istiyorum. Kalamış tesislerimiz belli bir yenilemeye ihtiyaç duyduğunu görüyoruz. Buradaki üyelerimizin talepleri doğrultusunda bu yenilemeyi yapmak üzere de şu anda tesislerimizi sezon sonu itibariyle kapattık. Kısa sürede orada şu anda proje çalışmamız devam ediyor. Kısa sürede oradaki yenilemeyi de ve işletme şeklini de gözden geçirip tekrar siz üyelerimizin hizmetine vereceğiz. Bu proje çalışmalarımız dışında bu dönem itibariyle diğer spor dallarımız için de, amatör sporlarımız için de başarılı bir şekilde yürüyüşümüz devam ediyor. Yeri geldikçe bu branş branş sizlere konuyla ilgili daha da teferruatlı bilgiler vereceğim. Çünkü orada da sezon yeni başladı. Bu yeni başlayan sezonda da şu anda kulübümüz için en başarılı şekilde faaliyetlerimize devam ediyoruz. Sezonlar bittiğinde değerli Hazirun, bu şubelerimizde de hepimizi mutlu eden başarılara ulaşacağımıza yürekten inanıyorum. Tüm üyelerimiz ve taraftarlarımızdan bu şubelere olan desteklerini de artırarak devam ettirmelerini rica ediyorum. Değerli Galatasaraylar, Galatasaray için başarının sınırı yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Her zaman daha iyisi, daha fazlası için çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Ben ve arkadaşlarım hayal ettiklerimizin hala sadece bir kısmını gerçekleştirdiğimize de inanıyoruz. Daha çok çalışacağız. Siz değerli üyelerimizin bize verdiği benzersiz destekle, uyarılarınızla, önerilerinizle önümüze çıkan her engeli aşacağımıza son derece inanıyorum. Konuşmamı bitirmeden evvel en değerli, en yaşlı, en yaş almış üyelerimizden sevgili Fuat Diriker abimin dün doğum günüydü. Dolayısıyla ben buradan kendi doğum gününü kutlamak için kuvvetli bir alkış Fuat abi için istiyorum.